Abla! Çikolata aldın mı?
Unuttum.
Söz verdin ama.
Tamam alacağım.
Forma da yakıyor ha.
Yakar tabii Beşiktaş forması.
Kimse sebepsiz yere Beşiktaşlı olmaz. Sen niye Beşiktaşlı oldun bakalım? Ne oldu ya?
Babam da Beşiktaşlıydı.
Zaten Beşiktaş'tan başka takım tutulur mu ya? Değil mi? Çak. Çak. Şimdi ablanız bilemedi hangi çikolatayı alacağını. Siz şunu alın. Çikolata alın kendinize hadi. Hadi bakalım.
Gel bakalım.
Abi, hadi gel içeri. Anne.
Merhaba. Misafir kabul ediyor musun yenge? Bir geçmiş olsun demeye geldim.
Buyurun, hoş geldiniz.
Öpeyim.
Kusura bakma kardeş. Kolum hareket etmiyor.
Sen kusura bakma yenge. Bilemedim. Ya ben Demet'in iş yerinden bir abisiyim de. Demet'le oturup biraz dertleştik, çay içtik falan. Senden bahsedince ben de bir ziyaretine geleyim dedim.
Dostlar sağ olsun kardeş. Demet'in bir tanedir. Atletizme gidiyordu. Dersleri çok iyiydi. Sonra hepsini bıraktı. İşte böyle. Aşağı yolda toprak kaymasın diye bir duvar ördüler. Keskin bir viraj var bayır aşağı. Arabalar hep kaza yapıyor orada. Kamyon duramadı, ezdi bizi. Beyim öldü. Ben de kaldım böyle. Dava hala sürüp gidiyor. Ölsem bir türlü, kalsam başka türlü.
Allah sabır versin yenge, ne diyeyim.
Bakarsın bu derdi çileyi veren onu da verir.
Ben ümidimi kaybetmedim abi.
Abi gördüğün gibi işte. Başa gelen çekilir diyoruz.
E peki kızım ben seni hadi polise teslim etseydim. Ne olacaktı o zaman? Annen ne olacaktı? Bu bebeler ne olacaktı? Hiç mi düşünmedin ya?
Ya mantıklı düşünecek durumda değildim ki.
Ya sen şu hikayeyi baştan bir anlat bakayım ya.
Çarşıda bir kebapçıda çalışıyorum. Yine bekleriz.
İyi günler.
Hadi bakalım tamam görüşürüz canımsın.
Masa ön için hesabı içinde on lira bahşiş var.
On lira mı? Cimri. On lira mı verdin?
Şefik Bey, iki gün sonra bir ay olacak.
Hı.
Benden memnun musunuz?
Sıkıntı yok sen işine devam et bakalım hadi hadi.
Şey, Şefik Bey, sizden rica etsem acaba bugün aylık ücretimi ya da bir kısmını alabilir miyim?
Olmaz.
Neden?
Çünkü ben bu hayatın kötüsüyüm. Benim de rolüm bu anlıyor musun? Bana iyilik yakışmıyor ondan. Hadi bakayım hadi işine.
Şefik Bey yanlış anlamayın. Benim annem rahatsız.
Aa nesi var?
Felçli.
Felçli mi? Olabilir. Ne var ki bunda? Benim kaynım da felçli. Tam yirmi yıldır yaşıyor. Sen yine şanslısın. Annen hayatta. Ya benimki? <sighs> Öldü gitti biliyor musun? Yaşar o yaşar. Önemli değil. Hadi. Hadi bakalım işine hadi.
Annem ilaçlarını zamanında alması gerekiyor. İlaçlar altı yüz yedi yüz lira tutuyor ama bugün hepsini almam şart değil zaten.
Ya anam da anam, anam da anam. Ben anlamadım ki bu işi. Öteki dünyada kim kimi tanıyor güzelim? Sen kendini kurtar ya. Boş ver ananı. Şş, bana bak. İyilik vereyim seninle. He? Hadi hadi işinin başına. Hadi hadi hadi.
Bugün acilen almam gereken ilaçlar var. Bakın onlar dört yüz elli lira tutuyor. En azından eczaneler kapanmadan bir dört yüz elli lira verseniz.
dört yüz elli lira mı? dört yüz elli lira mı dedin sen? Dün kasadan beş yüz lira çalındı biliyor musun? Ben de kim çaldı diyordum o beş yüz lirayı. Almışsın ya ananın ilaç parasını.
Benim haberim yok. Yemin ederim ki ben çalmadım.
Sus kız. Bitti. Sus. Ben çaldım diyorsam çaldın. Çıkar önlüğünü çıkar. Kovdum seni. Kız çıkarsana önlüğünü. Kovdum diyorum. Git şuradan. Çık dışarı.
Allah belanı versin pislik herif.
Oo, işi bitti. Demin Şefik Bey diyordu. Şimdi pislik herif diyor. İşin bitince böyle oldu. İyi ki kovdum seni be. Oh be. Rahatladım, iyi ki kovdum. Yaylan.
Paramı almadan şuradan şuraya gitmem.
Vay. Hala para diyor ya. Nasıl alırsın paranı? Nasıl alırsın paranı? Benim canımı sıkma. Bana bak. Polis çağırırım. Kaç yıl yersin hırsızlıktan biliyor musun ha? Niteliksiz hırsız. Anlatırsın sonra hapiste o felçli ananı.
Ya biri şu adama bir şey desin. Bana hırsız diyor.
Kız. Sorumsuz. Yürü. Benim canımı sıkma. Canım benim, anneciğine selamlar söyle. Çok iyi bak ona, tamam mı? Hadi tatlılarını da al şuradan minibüse doğru bin. Hadi bakalım.
Tamam gel bir önce senin şu ilaçları bir alalım hadi. Gelsene kızım. Çocuklar ben ablanızı eczaneye bırakıp oradan da gideceğim tamam.
Geliyorum ben.
Görüşürüz.
Hasta ilaçları nasıl kullanacağını biliyor değil mi?
Evet.
Buyurun.
Kaç para?
altı yüz yirmi lira. Buyurun. Geçmiş olsun.
Sağ olasın. Kolay gelsin kardeş.
Allah razı olsun abi. Hakkını ödeyemem, helal et.
Helal olsun. Bana bak. Bundan sonra öyle garibanların parasını çalıp onları çaresiz bırakma. Anladın mı beni? Sen çaresizliğin ne demek olduğunu çok iyi bilen bir çocuksun.
Haklısın abi.
Şimdi şu senin çalıştığın yer neresiydi bakayım?
Ne yapacaksın abi, bana inanmadın mı?
<laughs> Yok yok ondan değil. Gidelim de bir iade ziyaret yapalım hadi. Ya hadi kızım. Oo.